ŞİİRLERDEKİ GİZ. Tanımadığın biri sana beni sorarsa, bu gece çatlayıncaya kadar içecekmiş de, şişeleri boşaltacakmış ardı ardına Ferdi Tayfur şarkıları eşliğinde, Nazım'ı, Can Baba'yı anarak, gelmişine geçmişine söverken alemin cibiliyetsizlerine, kadehi bırakıp şişeden içecekmiş ve sınırsızca sevecekmiş onu yürekten de. Tanımadığın biri sana beni sorarsa, ağlayacakmış bu gece doyasıya de. Akan gözyaşların hesabını sormadan, unutamayıp koklayıp koynundaki gülleri, soğuk bir gecede tuttuğu ellerin sıcaklığını, bir elinde sigara, bir elinde içki kadehi, gökyüzünü beyaza boyayan kar tanelerini sayıp, ılık nefesini boynunda hissedip, kimseyi umursamadan doyasıya hıçkıra hıçkıra ağlayacakmış de. Tanımadığın biri sana beni sorarsa, bıkmadan, usanmadan sevecekmiş ömür boyu de. Vefasız sevgiliyi de, dönmese de sevecekmiş de. Hem de umudunu hiç yitirmeden de. Gözlerini getirecekmiş aklına de. Saçlarını getirecekmiş aklına de. Sevecekmiş aşkına ömür biçmeden de. Pınarları kuruyuncaya kadar ağlayacakmış de. Tanımadığın biri sana beni sorarsa, yüreğinden onu kovsa da gitmiyor de. Hala şurasında, sol yanında yer edinmiş, kovsa da gitmiyormuş kalbinden de. Atsa da kalbinden, kalbine yuva yapmış, onu ölesiye seviyormuş de. Sana beni soran olursa, seviyor ihtiyar delikanlı, umutsuzca de.
Tanımadığın biri sana beni sorarsa, ona bir şiir yazacakmış bu akşam de. Yüreği buruk, gözleri yaşlı, onu anlatacakmış de. Onu anlatacakmış mısralarında, ondan bahsedecekmiş dörtlüklerinde, onu şikayet edecekmiş türkülere de. Sana beni sorduklarında kan akıtacakmış de bugün kaleminden kağıdına. Tanımadığın biri sana beni sorarsa, bu gece ölecekmiş aşkından de. Mezarı kazılmış tam orta yerde, adı yazılmış mezar taşının mermerine de. Tabutunu kendi hazırlamıştı. Tüm şiirlerini yanına alıp onlarla yatacakmış kara toprağa de. Kalbini sevdiğinin ellerine bırakıp terk edecekmiş bu dünyayı, bu şehri, bu diyarı de. Unutmadan ahirette bekleyecekmiş onu de. Ahirette bekleyecekmiş onu. Şiir Recep Çakal.